Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Rainbow Friends oynuyoruz. Yanımda kim var tahmin edin. Kim? Ferhat tabii ki. Neyse hadi.
Merhaba. Aleykümselam merhaba.
Aleykümselam oğlum. <laughs> Ne diyorsun ya? Oğlum büyük adam mıyım sanki?
Kanka telefonu benim dediğim yere koy bari.
Bismillah. İnşallah ölmeden başarırız. Ferhat, yarın mutlu musun?
Mutluyum.
Niye? Çünkü biz geleceğiz.
Ama yarın için.
Arkadaşlar yarın çarşamba günü biz Ferhatgil'e gideceğiz. O yüzden orada da video çekerek belki.
Chapter bir.
Chapter bir yükleniyor benimki.
Benimki de geliyor da oğlum. Benim oyun biraz kasıyor ya.
Benimki yüklendi. Tamam.
Benimki de.
Oğlum aynı anda yüklenmiş lan. Şimdi oyunun sesini açayım da Rainbow Friends yakınımda olduğu zaman duyayım sesini. Eğer yanım, yakınımda olduğu zaman eğer ölürsem mesela olurum. Yani Robux'umuz var ama yetmez ki. Robux'umuz var ama yüz.
Ben valla Robux harcamam abi.
Vallahi ben de harcamam Robux bile. Ha ben gidiyorum.
Hayır canım seni bırakın beni al.
<laughs> Allah aşkına Ferhat yaptığın harekete bak ya.
Böyle bakıyorum ne güzel.
<laughs> Allah Allah. Bloklarım düştü. Tek yapman gereken onları bulup ve yerine koymak. Tek yapman gereken onları bulmak ve geri koymak işte. Ben nasıl bol şans.
Aynen haklı.
Sen sağdan git, ben düz gideyim.
Oğlum tek bir sorunum var, benim oyun çok kötü oldu.
Oğlum ekranı yere getir. Bakış açını yere koy. O zaman oyunu kasmaz. Rainbow benim tarafta herhalde. Çok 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 çok. O çok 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 diyor ya. Çok çok diyor ya. Hiçbir Türkçe yok be. Ben şimdi sekiz tane buldum. Sen?
Ben üç tane buldum.
Ben sekiz tane şu an. Burada yokmuş.
Burada birisi yok. Şuradan dokuzuncuyu alayım. Arkada da onuncu var. Hemen şuradan alayım. Berat geliyor. Lan nereden geliyor ki? Nerede? Hah geldi. Selamünaleyküm baba. Gel gel. Ay gel gel babana gel babana. Alo bana gel bana bana. Selam. Hadi yakala da göreyim. Ya bu Rainbow Friends çok noob ya. Hiç yakalayamıyor. İnsan ağzımı açmayayım öl ölmeyek sonra. Sesi geliyor ama bu taraflarda. Ha, tamam gidiyorum şu an. Şu an elimde iki tane var. Dört tane olacak şimdi.
Bende hiç yok. Çünkü bulamıyorum.
Benim elimde dört tane var. Evet arkadaşlar şimdi altı inşallah üst katta. Ya sen benden ne istiyorsun ya? Her gittiğim yerde Rainbow çıkıyor.
Böyle karşılaşıyormuşum düşünsene.
Oğlum ben sabahtan bir Rainbow'la karşılaşıyorum. Gel gel babana gel baba. Hayırdır baba.
Oğlum kutu olup da merdivenden çıkabilen ilk insan benim herhalde.
Oğlum ben çok çıktım böyle. Sen ne san? Şu an elimde sekiz tane var. Bir gideyim bayım koyayım.
Ben bir de turuncunun mağarasındayım da.
Oğlum turuncunun mağarasında ne yapayım? Şu an şunu da aldım. dokuz. dokuz tane buldum şu an koydum. dokuz kere beş on dört ya. yirmi dört oldu. Şimdi kör geliyor. Burası arkadaşlar hani en, en aşağı var ya oradan geliyor. En aşağı kattan. Bu sefer Ferhat yerleri değişiyoruz. Ben sağda gireceğim. Her tür yer değişimi yapıyoruz. Biraz dinlen. Biraz dinlen. Yarın için ihtiyacın olacak. Ben Gazi altıyım, Ferhat da Gazi altı. Burası benim yatağım. Benim yatağımdan gelmeyin.
Oğlum biz niye ikimiz sadece altı oluyoruz? Çok saçma değil mi?
Çok saçma. Ben yatıyorum hadi. Arkadaşlar bu arada kutum nasıl?
Ben tam gece üçe kadar valla seni seyredeceğim.
Yeşil uyanmış gibi görünüyor. Sanırım orada olduğunu biliyor. Onun için endi- endişelenmene gerek yok çünkü o bir kör. Tabii ki kör. Seni göremezse seni nasıl yakalayabilir? Bizi duyabilir. Ama kutu olduğumuz zaman arkadaşlar bu bizi görüyor, ham yapıyor. Yer değişimi, yer değişimi.
Arkada benim bayrak kafasında melek var.
Bakayım. Ana çok güzel. Benim taraftan yaratık çıkmadığına göre Ferhat'ın tarafından yaratık çıkacak. Çünkü bir tane bile yaratık çıkmıyor buradan.
Oğlum bana melek kafası geldi de bu ne alaka?
Hmm, ben de anlamadım. Öyle kutu mu varmış ya? Şimdi ben tiyatroya gideyim. Şurada. Rainbow gene buradasın ya. Rainbow sen çok küçüksün ya. Çok. Sen çok küçük bir yaratıksın. Her gittiğim yerde öyle bu partide ke, partide de kesin bu karşıma e, bunun şapkası bana gelir. Sabahtan beri bu benim karşıma çıkıyor ya. Birinci turdan beri.
Oğlum kurtuldu. Ben bir tane kurtulamadım.
İyi halt yedim. İnşallah ölmez. Onun, onun belirli bir hızı var. O hızla ilerliyor. Onun daha hızlısına çıkamıyor.
Koydum ben.
Tamam. Ben şu an körü gördüm. Harika bir mükemmel bir yere gidiyorum. Abi ben şuradan geçip alabilir miyim? İzin varsa. Şunun içinde saklanayım şurada. İnşallah öldürmez beni. Sır. Neredesin be Rainbow? Bunun eli bana değdiği zaman hala ben ölmüyorum hiçbir zaman. Heh geldi. Burada bir yerde geçiyor ama nerede? Tam o, o ilerleyecek şimdi.
Az önce Rainbow Friends benim olan yere geldi.
Şimdi nerede? Sesi benim.
Ben buradan
Sesi çok fazla geliyor. Bu tarafta herhalde. Ya beni bir bırakın da çıkayım artık şuradan ya. Ya burada yok zaten. Ben niye endişeleniyorum ki? İnşallah kör burada değildir, yok. Ya of ya. Şimdi Ronaldo gibi altına geçece geçesim geliyor ha. Seni şöyle bir fake atasım geliyor ha. Rainbow. Sinirimi bozdu sabahtan beri ya.
Rainbow. Sana koydum Rainbow.
Rainbow. Ben artık o.
Dur kanka sana bir espri yapayım mı?
Ne yapıyor?
Ben sana koydum Rainbow.
on üç iki tane kaldı. Onlar da herhalde benim düşündüğüm yerdeler. Aldım şunu. Diğeri de herhalde şu katta bir yerde. Kesin bunun şapkası bana gelecek ya. Burada değilmiş ya. Ay bir de kör eksikti. Heh bir de kör eksikti var ya. Ferhat bulduysan koy. Seni çarhına tükürürüm ben Rainbow. Sabahtan beri kovalamadığım zaman kalmadı beni ya. Çarkına başlayasım geliyor.
Gel buraya. Tamam mı?
Arkadaşlar az daha ölüyordum. Hemen şurayı sakla. Ay sonuncusunun yerini gösteriyor. Hemen oraya gidelim alayım. İnşallah kör burada değildir. Tamam.
Sen aldın şimdi kanka tiyatroya gelsin.
Oğlum zaten tiyatroya geliyorum. İki, iki tane var koydum. Şimdi turuncu manyağımız gelecek.
O iki yani bitirdikten sonra piller toplanacak. Pilleri topladıktan sonra şeye gideceğiz parti.
Şimdi evet, partiyi de bitirdikten sonra oyun bitiyor. Ne yapıyorsun ya? Adam sabahtan beri böyle duruyor.
Üç, iki, bir, dört.
Oradan güzel diyor neymiş. Şurada bir tane açsam mı ya? Yok ya. Yok yok açmıyorum. Gerek yok. Bu son gece. Değil tabii ki. Bu son gece değil tabii ki. Yalan. Bir gecemiz daha var. Burası ses ya üf. Ya doğru düzgün ses çıkar. Ferhat videodayık yani. Sen hiç normal değilsin vallahi. Ben şimdi düz gideceğim. Ulan yüzünü alırım ha. Bu şalterleri alacağım.
Rainbow Friends benim çıktığım taraftan geldi.
Tamam dikkat et ölme. Bu arada bu turda bendeki yaratık da var. Bu turda bendeki yaratık da var.
Ya yedi gidi beni getirdi ya.
Bendeki yaratık mı?
Ya Rainbow Friends beni yedi ya. Allah belanı versin.
Ferhat. Beni izle o zaman. Seni şimdi fake manyağı yapacağım.
Kendisi oynamak yerine senin var.
Selamünaleyküm baba. Arka kafası yapıştı. Rainbow'da şöyle bir güzel özellik var. Bizi ilk gördüğü zaman böyle kalıyor. Sonra hareket etmeye başlıyor. Bizi korkutmaya çalışıyor, sonra hareket ediyor.
Kanka.
Heh.
Benim var. Önce biraz anlatmayacak.
Tamam haberim var zaten o turuncu salağının yüzünden hayatım berbat. Sen nereden küçük bir yaratıksın. Nereye gidersem karşıma sen çıkıyor. Bendeki yaratık da yer değiştiriyor. Ha turuncu da çıkıyor. Allah ben nasıl bir şanssızım ya. Sen de düzgün gül. Güleceksen de Allah Allah. Zaten gıcık yaptı mı yaratığı ayaklandı. Gıcıklarının gıcığının yaratığı ayakta zaten. Şu turuncuyu da bir göreyim bakalım. Heh geldi turuncu. Selamünaleyküm. Ulan hiç bizi göremiyor mu ya? Evet, tek yaratık da yer değiştiriyor. Çok güzel. Tamam gittim dostum.
Çok canım sıkılıyor bu yaratığa ya. Çok. Her gittiğim yerde o var ya. Görmedim.
Kanka ilk başta bir tane mavi bir şey var. O benim ilk ilk başta.
Zaten onları almaya gideceğim şimdi. Onlar sen aldığın için geriye geldi buraya. Öldüğün için. Şuradaki alayım.
O.
Bir aşağıya ineyim.
Kanka yanında var planda.
Biliyorum, onu almaya gidiyorum işte. Üsttekini onu da alayım.
Kanka onu da koyarsan bitiyor herhalde.
Altı kere altı. İki. İki tane daha kalıyor.
Altı altı otuz altı. Mehmet'in bıyığı yolda kaldı.
Berat'ın bıyığı yolda kaldı.
Ferhat geldi Mehmet'in bıyığını aldı. Mehmet bıyıksız kaldı.
Ya sus ya. İnşallah en sevmediğim yerde durmaz. Kapıda duracak herhalde. Çok durmadı kapıda.
O sırada bir de öyle diyor ki kanka efendim. Kanka aslında o ayının içinden yavaşça gitse hiçbir şey yapamıyor.
Ya yukarıdan ayı gibi geliyor, affedersiniz de. Aa! Yeter ya. Oğlum bütün şanssızlıklar beni buluyor ya. Abo.
Kanka sana
Turuncu önümden geçiyor. Rainbow arkadan çıkıyor. Kör geliyor. Meslek yaratık çıkıyor. Ben daha da şanssızım ya.
çünkü kanka turuncu ilk baştan da.
Ha, bitti neredeyse.
Kanka iyi hangi gerçek kanka ne yapıyorsun kanka? O canavarı görür kanka.
Kim beni görür?
Turuncu.
Lan o kutunun içinde gördüğü zaman bizi öldürmüyor. Kör öldürüyor. Kutunun içinde bizi kör öldürüyor.
Evet öldür, öldürmüyor.
Oğlum şunların hepsini gidip koysam vallahi oyun bitecek de. Ay bitmeyecek. Yavaş yavaş sakin sakin. Güzel. Güzel bir şekilde çıktı. Şöyle.
Kanka ama ya.
Oğlum turuncu bir de ayaklanmaz ayaklandığı zaman. Bir de ayaklanmaz. Üç kere ayaklandı daha ne, nereye ayaklanıyor manyak? Rainbow'un da arkasından arkasından gidiyorum.
Kutuya dönüşeyim hemen öyle gideyim. Nereye gidiyorum?
Selam aleyküm. Selam aleyküm.
Al sana selamun aleyküm. Al sana. O kadar şalter takılmaz yani. O kadar şalter takarsa yani makineyi iyi bir görmek için çok karanlık. Ve Ferhat gitmiş bulunmakta. Ben Ferhat'ımın intikamını alacağım. Neyse şurada hemen oturayım. Heh.
Lan ben dedim çocuğun beni televizyonu izlemek.
Ben biz televizyon izleyek dedik alt tarafı ya. Heh.
Ben ölsem yine çocuk böyle yapacak.
Ben haberlere çıkmışsın manyak. <laughs>
Ne?
Haberlere çıkmışsın. Rainbow Friends Ferhat öldürdü diye.
Yok oğlum ben bendeki yaratığa. <laughs>
Gerçek yaratığı mı öldü cidden?
Evet.
İyi halt yedim.
Erkekten geçince biz geçemedim.
Ay izlerinden nasıl geçmeyi düşünüyor? Her türlü yakalıyor. Ne yaparsan yap o her türlü yakalıyor. Manyak ya. Oğlum keşke ölmeseydim ya. İşbirliği yapıp bitirmiştim çoktan. Üç tane var ya. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Şu sesini de hiç sevmiyorum. Şu sesini hiç sevmiyorum. Orada oturuyor. Onu bu oyun insan çok tedirgin ediyor.
Evet.
Tam değişik oldum ya. Vücudumda değişik bir hisler dönüyor. İnşallah düşündüğüm yere gitmiyorsundur. Ben yaratık. Buraya mı geldin? Yok.
Burada da bendeki yaratık var efendim. Bak bak.
Buraya mı gelmiş? Yok. yedi, sekiz. Şimdi aldım mı? Bir tane kalıyor. Geriye o da en üst kattadır diye düşünüyorum.
Yok, yok bir şey kız, korkma. Korkma kız, bir şey yok Gülseva. Arkadaşlar Gülseva da yanımda da bir şey düştü. Ödü patladı herhalde. Ödüm mi patladı bakayım?
Evet.
Hah, manyak çıktı benim. Manyak. Bunun adı ma manyak. Manyak pehlivan olup pehlivan olması yani.
Bence Düşünsene o de yanaktan pehlivan öyle çıkıyormuş. pehlivan. Arkadan da Rainbow Friends çıkıyormuş.
Önümden çıktı.
Sen mutlusun oğlum.
Sonuncu pil.
Tutmuyorum var mı?
Sonuncu pil de burada açıldı. Açıldı.
Tutmuyor. Hayır falan filan.
Sonra ve turuncu yemini koysanız
O kendi yuvasına gidiyor.
ama turuncunun yemini koyalım ya.
Ona neyine yazık? İnsan yiyor manyak. Bunun neyine yazık senin?
Ama yazık. Biz yemesin diye yemedik yok.
Ya verince sanki o bizi yemiyor.
Ama haklı
Oyun dediğim böyle oynanır lan.
Kanka, şu göbek kovalayan adam var ya, o benim
Saçmalamayı bırak Ferhat ya.
Son dersiniz teşekkürler.
Oha kanka.
Son tur değil mi bu?
Adam çıkıyor.
Evet.
Çok güzel oldu bu anlamda.
Hepiniz mi? Teknoloji var mı?
Aslında bana söylediler ki hayvan gibi
Ama öyle sana meydan diyor. Küçücük karnım diyor. Ne?
Tip tip numara. Size ya da maviden birisi gelir.
Mavi gelecek bence.
O sırada turuncu gelir. Ve ben.
Mavi gelecek.
Ay ben sizin oyununuzun derim.
Ya mavi gelirse var ya şuraya otur ağlam ya. Bana çünkü hiç mavi gelmedi.
Oğlum sen öldün manyak. Sana nasıl mavi gelsin?
Bakayım.
Yeşil geldi. Yeşil aç.
Ben nereye geldim abi? Yüzde kör diyorum.
Oğlum mavi ya da e, yeşil gelir dedim manyak.
Kanka ama
Oğlum ben körün e, körün kolunun altından geçtiğim için bana vermiş olabilir mi?
ne alaka?
Öyle bir şey var.
Oklavayla balonları patlatıyor oklavayı.
Patlatmıyor.
İlk önce e, geç sonra bütün balonları patlat.
Şu kapıya değince bak. Şuraya değiyor. Bak değdim.
Şu balon patlıyor.
Buraya değince bu patlıyor. Hiç kimse yok. Nereye koşturuyor?
Patlat.
Hayır. Sonra da bir anda ölürsem mesele olur. Asıl arkadaşlar asıl tur başlıyor.
Hadi bakalım.
Hadi bismillah. Kapı açılsana.
Tamam aşağı indirene kadar o balon gelmiyor.
Geliyor. Hadi bismillah. Biliyorum biliyorum. Mustafa ben süreyle biliyorum. Ya biliyorum kız. Biliyorum.
O da geçmez. Güzel.
Ne misin değil mi?
Evet, arkadaşlar ben ne zaman geçmiyor? Şimdi
Tamam ben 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 telefon aldım.
Biliyorum. Tamam. Ne yapıyor Rainbow? Rainbow. Ve oyun bitti.
Mesela.
Oh. Sonunda bitirdim be oyunu. Sonunda be.
Ben de oyunda var.
Biliyorum. Bu oyunun ikincisi gelecek. Bu oyunun ikincisi gelecek herhalde. Öyle düşünüyorum. Çünkü birincisi çok kolay benim için. Ve bu da kırmızı yaratığımız.
e bize, bize bir şeyler demezsin.
Görünüşe göre onları hafife almışım dedi ve burada bitti.
Oğlum bunun görünümü çok tatlı ya.
Her şey daha.
Gerçekten tatlı oluyor.
Ve bitti. Oh. Neyse arkadaşlar, bugün de bu videonun sonuna geldik. Daha Rainbow Friends'in ikincisinin gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.